Kadar.
Aslı bırak rahat rahat yesin çocuklar.
E, peki canım. Hadi rahat rahat zıkkımlanın da bakalım. Okula geç kalmayın.
Aa, ağaç. Bravo ya. Siz ailecek amma zekisiniz ya. Ağaç görünce şıp diye anlıyorsunuz. Zekiler. Kıvılcım sen kendine...
Kes sesini bakayım. Kes. Cevap verme Allah Allah.
Cevap verme ya Allah Allah.
Ee, efendim emrettiğiniz gibi ağacı aldım.
Çok güzel olmuş Zülfikar. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim.
Ay niye teşekkür ediyorsun hayatım? Onun işi bu. Onun için para veriyoruz bu çocuğa.
Neyse efendim, ben arabanın başındayım.
Hadi sen arabayı hazırla. Biz de hemen geliyoruz.
Ekrem'cim, e, bu ağaç nereden çıktı şimdi? Ne iş yani?
E, yılbaşı geliyor hayatım.
E, iyi de biz evde olmadıktan sonra ağaç olsa ne olur olmasa ne olur. Herhalde yılbaşına bu beste, bu canımız kızlarla girmeyeceğiz değil mi canım?
Ben yılbaşını ailece kutlarız diye düşünmüştüm.
Ekrem bir dakika bir dakika. Şimdi biz iki bin sekizde bu mi gireceğiz?
Hayır.
Ben hiç almayayım, iki bin yedide kalıyorum ben, gelmiyorum.
Ay Ekrem'cim geçen seneden söz vermiştin ama. Hani ailecek çekirdek aile olarak girecektik yeni yıla.
Bu konuyu daha sonra daha sağlıklı konuşuruz karıcığım.
Aa, sen konuştuğunda eğer cevap vermezsem bil ki sana küsmüşümdür. Güzel kardeşim.
Güzel kardeşim mi?
Evet güzel kardeşim.